Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Aydın Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir trigonometri sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sorumuzda şekili kare olarak verilmiş ve buradaki A D E üçgeninin alanıyla A B F üçgeninin alanını toplamını bulmamız istenmiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu soruda elimizde kenar kenar aradaki açı, birçoğunuz E ile F'yi birleştirip buradaki alana gitmeyi düşünebilirsiniz ama buradaki toplam alanı bulamayacağım. O yüzden arkadaşlar bakın ben buradaki alanları kodlayayım. Buraya A alanı, buraya B alanı dediğimde ben A ya da B alanı tek başına bulmaya çalışmıyorum. Bakın burada bize işte bu alan toplamı istenmiş. O zaman ben bunları bir araya getirmeye çalışırsam hemen gelin açıları kodlayalım. Buraya alfa diyelim. Burayı ise beta açısı diyelim. Bakın arkadaşlar burada elimde karenin bir kenarı mevcut. O zaman ben burada beta yanında karenin bir kenarı olan şöyle bir üçgeni oluşturmaya çalışırsam burası da doksan derece olup bakın buradaki uzunluğa da x uzunluğu diyeyim örneğin. Buradan x kadar uzattığımda şöyle bir üçgen yaparsam burada karenin bir kenarı x uzunluğu, burası doksan derece olup bakın x'in karşısındaki açı da beta olacak. O zaman doksanın karşısı hipotenüsüm de sekiz olup e, buradaki üçgenler birbirine eş üçgenler olduğuna göre alanlar da birbirine eşit olacak. Yani bakın burası da B alanı olacaktır. E, o zaman artık ben A artı B alanını istiyorsam bakın arkadaşlar burada A artı B alanı için elimde iki tane kenar oluştu. Burası sekiz, burası altı kök iki. E, aralarındaki açının da ne olduğunu görüyorum. Alfa artı beta. E şimdi benim buradaki açım altmış derece ise alfa beta toplamı da bakın otuz derece olacaktır. Artık elimde iki kenar aralarındaki açı da mevcut. E ben bu üçgenin alanını iki farklı şekilde yorumlayabilirim. Ya iki kenar aradaki açı olduğu için hemen sinüslü alan formülü kullanalım. Kenar çarpı kenar çarpı aralarındaki açının sinüsü bölü iki dersek bakın sinüs otuz zaten bir bölü iki eşittir. O zaman dört ile bunu sadeleştirirsem alanım on iki kök ikiye eşit olur. Veya arkadaşlar otuz güzel açı deyip bakın doksanın karşısına şöyle sekizi aldığımda doksanın karşısı sekiz ki otuzun karşısı dört olacak ve bu üçgenin alanı direkt olarak taban çarpı yükseklik bölü iki dersek on iki kök ikiye buradan da eşit olarak bulunmuş olacak. İşte bazı sorularda bize direkt olarak bir alan değil de böyle toplam, fark gibi bağıntılar soruluyorsa amacımız buradaki alanlara ya da değerlere, ifadelere tek tek gitmek olmayıp bize sorulan bu toplama gitmek olmalı ki soruyu çok daha kolay bir şekilde yorumlayabilelim. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.